Biliyorsunuz 2023 ödeneği Malatya ile ilgili bir açıklandı. Malatya yatırımlarının 2003 yılı toplam ödeneği 1.3 milyar TL. 2023 yılında yatırım programında yer alan projelerin toplamı 454 milyar iken Malatya'ya ayrılan 350'de biri. Bu hangi yatırımı bitirecek, hangi yeri yatırımlar yapacak? Bu para maalesef Malatya'nın dişinin kovuğuna girmeyecek bir para. Türkiye'ye ayrılan toplam paranın 350'de biri olarak görüyoruz. Biliyorsunuz 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde Pötürge'nin Bölünmez Mahallesi'nde Saadet Partili iki sandık görevlisi öldürüldü. Yani bir seçim için iki insanın katledilmesi önemli bir olay ve maalesef Malatya'da herkes körleri sağırları oynamaya devam ediyor. Bizim dışımızda kimse konuşmuyor. Bu insanları katledenler için ikişer kez ağırlaştırılmış müebbet hapis veriliyor. İstinaf onaylıyor, Yargıtay onaylıyor. Hukuk tarihinde, yargı tarihinde görülmemiş bir şekilde Yargıtay, Cumhuriyet Başsavcılığı karara itiraz ederek sanıkların lehine bozduruyor kararı. Bakın Türkiye'nin tarihinde yok böyle bir olay. Toprak Mahsulleri Ofisi geçtiğimiz yıllarda taban fiyatı açıklanacak, her yıl alım yapacaktı. Bir kez Toprak Mahsulleri Ofisi alım yaptı. Bir kez de taban fiyat açıkladı. Geçtiğimiz yıl taban fiyat açıklanmadı. Kayısı sezon başında 100 liranın üzerindeyken sonra düşmeye başladı. Hala 1 kilo kayısı alınmış değil. Hala kayısı fiyatı açıklanabilmiş değil. Bizim adliye binamız ilçelerdeki adliye binasından daha kötü. Hem fiziki şartlar hem büyüklük olarak çok kötü durumda. Ben herhalde mecliste 10 kez adliye konusunda konuşmuşumdur. Her yıl ödenek ayrıldı deniyor. 150 bin metrekareden başlandı adliye binası, 80 bin metrekareye kadar düştü. Adliye binası için de ne kadar para ayrılmış? 130 milyon lira. Herhalde en az 5 yıl daha adliye binasız yaşamaya Malatya devam edecek. En az 5 yıl daha. Kuzey Çevre Yolu'nun 26 kilometrelik bölümü geçen yıl Nisan ayında açıldıktan 2024'te 53 kilometre yolun tamamını biteceği söylenmişti. Ancak bu yolun da bitmesi önümüzdeki yıl gözükmüyor. Geri kalan o yolun da bir yılda bitirilmesi planlanıyor. Ne kadar gerçekçi? O da sizin dikkatlerinize sunmak istiyorum. Bizim göz bebeğimiz Aslantepe var. Burada basın mensuplarına teşekkür etmek istiyorum. Sık sık gündeme getiriyorlar. UNESCO kalıcı koruma listesine alınmasında emeği geçen milletvekillerine, belediye başkanlarına, valilere de burada huzurunuza teşekkür etmek istiyorum. Malatya için tarihi önemli bir olay. Bunun da kıymetini bilmesi lazım. Önce Malatyalılar bunun kıymetini bilmeli. Ardından da devlet bilmeli. Hala orada bir fiziki şartlar tamamlanabilmiş değil. Kültür Bakanlığı'nın verdiği destek yok. Kültür Bakanlığı'nın da mutlaka bu konuyu gündemine alması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu gündeme getirdim. Aslantepe'nin de Malatya için çok daha önemli olduğunu görüyoruz. Ziyaretçi karşılama merkezi bile hala bir yıl, 1,5 yıl boyunca Hala ihale aşamasına gelemez. Sadece ziyaretçi karşılama alanı. Orada insanlar gittiği zaman duracakları, kalacakları yerler de yok. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada 2023 Türkiye'nin yüzde basını 90'larda, 70'lerde, 80'lere göre daha özgür, daha serbesttir dedi. Herkes istediğini yazmakta, söylemekte, ifade edebilmektedir dedi. Ama bedel öderseniz. Örneğin yanlış mimik kullanırsanız televizyonunuz kapatılabilir. Hoşa gitmeyen bir haber olursa cezaevine atılabilirsiniz. İlan yasağı uygulanabilir. Birçok gazetede biliyorsunuz hala aylardan beri ilan yasakları devam ediyor. 2005 yılında 98. sıradayken dünya basın özgürlüğünde 2022 yılında 180 ülke arasında 149. sıradayız. Ligimiz belli. Çok ağır şartlarıyla internet haber siteleri köşeye sıkıştırılıyor. Şunu söylemek isterim ki yapacak ilk seçimde inşallah iktidar olduğumuzda bütün bu basının önündeki engelleri kaldıracağımızı söylemek istiyorum. Yerel basın çok güç şartlar altında görev yapıyor. Yerel basın olmasa Türkiye'de demokrasi olmaz. EYT haftaya gelecek diye söyleniyor. EYT yılan hikayesine döndü. İpe un sermeye devam ediyorlar. Orada büyük mağduriyetler olacağını görüyoruz. On binlerce esnaf vergi kayıtları olmasına rağmen maalesef EYT'den faydalanamayacaklar. EYT'liler maalesef yine bir ayak oyunuyla emekli maaşları düşük alacaklar. Yaklaşık kimi rakamlara göre %15, kimi rakamlara göre %20 daha az eksik alacaklar. Değerli arkadaşlar, devletin çivisi çıkmış durumda. Bir parti devletine dönüşmüş durumda. Değerli arkadaşlar, ben Malatya'da ev olan, Malatya'da yaşayan, Malatya'da nefes alan biriyim. Dolayısıyla ben aday olursam Malatya'dan aday olurum. Aday olmasam da evimiz, işimize, gücümüze bakarız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Malatya konuşuluyorsa Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili sayesinde konuşuluyor. Bizim genel başkan yardımcıları içerisinde kendine en çok zaman ayıran milletvekiliyim ben.